Aski ile ilgili göl Mamak, Çankaya, Polatlı suyu ve tatlar istasyonu yapılmadı dediniz. Bununla ilgili de başvurduk ve plan bütçe komisyonundan evet çıktı. Bakalım şimdi ne karar vereceksiniz ya Mamak? Gölbaşı Çankaya hattının yenilenmesi, Polatlı'ya su verilmesi ve tatların arıtma tesisinin iyileştirilmesi için istediğimiz kaynak talebini proje karşılığı istiyoruz. Polatlı'yı da ilgilendiriyor, Gölbaşı'nı da ilgilendiriyor, Ankara'nın tümünün sağlığını da ilgilendiriyor. Ankara'da acil yapılması gereken su ve kanal altyapı projeleri acil diyor. Yani normal değil. Daha önceki yıllarda helikopterler, dinozorlar, Ankara Park'a yatırılan paraneleri bunlar yapılmamış. İvedik, Etimeskus, Sincan, Temelli, Polatlı su iletim hakkı. Aldığımız krediyle bunun ihalesi yapılacak. İhale evrakları hazır. Aydınlık evler Mamak, Altındağ, Çankaya, Gölbaşı ana su iletim hakkı bir arıza olursa Gölbaşı'na kadar bir ay müddette, iki ay müddette oralar tümüyle susuz kalacak. Kayıp kaçak eskiyen borularla da olur. Kayıp kaçağı kaldırmak için de bu boruların değiştirilmesi gerekiyor. Devlet su işlerinin taşkın riski yüksek 16 yerde önleyici tedbir alınması için Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne 2021'e kadar bunu yapın. Yoksa burada büyük afetler olur, ser olur, insanlar Atık su ve yağmur su kanalları zamanında ayrılmamış. Şehir selleri oluyor, evleri su basıyor ve ölümler oluyor. İstenen kredi Gölbaşı ilçe merkezi atık suların toplanması ve arıtılmasına kullanacaktır. Bunu takdirlerinize sunuyorum. Bunun böyle bütçe fazlasıyla falan alakası yoktu. Sekiz buçuk milyar borcun. 150 milyonu fazla olsa ne olur, eksik olsa ne olur bu kadar borcun. Oy çokluğuyla reddine karar verilmiş.